Herkese merhabalar. 24 Mart haftasına ABD tarafında S&P Global PMI verilerini karşılayarak başladık. İmalat verisi beklenti altında 49,8 açıklanırken hizmet verisi beklentilerin üzerinde 54,3 olarak açıklandı. 50'nin altındaki rakamlar sektörde daralmaya işaret etti. Konferans Board tüketici güveni verisi ise 4 aydır üst üste düşüş göstererek 92,9 olarak açıklandı. Haneler Trump'ın gümrük tarifelerinin enflasyonu arttıracağı endişeleri yer alıyor. Enflasyonun büyümeden fazla yükseleceği riski olarak da değerlendiriliyor. Geçtiğimiz haftadan beri piyasalar 2 Nisan tarihinde uygulanmaya geçmesi beklenen gümrük tarifelerine odaklanılmış durumda. Gümrük tarifeleri küresel risk ticaretini arttıracağı endişesiyle piyasalarda belirsizlik yaratmaya devam etti. Ardından Beyaz Saray'da açıklamalarda bulunan Trump, gelecek hafta uygulanması planlanan karşılıklı tarifelere bazı ülkeler veya sektörler için muafiyet tanıyabileceğini belirtti. Bu durum piyasaların nispeten nefes almasına izin verdi. Ardından Trump'ın 26 Mart çarşamba günü açıklamış olduğu ek gümrük tarifeleri piyasalarda yön vermeye devam etti. Yerli üretimi arttırmak için ithal otomobil ve kamyonları %25 gümrük tarifesi getiren kararnamesini imzaladı. Bu adımı Amerika'nın Kurtuluş Günü'nün başlangıcı olarak değerlendirdi. Tarifenin açıklanacağı 2 Nisan'ın yaklaşması ticaret savaşının ekonomi ve enflasyon üzerindeki olumsuz etkilerine dair endişeleri arttırdı. St. Louis Fed yetkilisi tarifelerin etkisinin geçici olmayabileceği uyarısı da piyasada etkili oldu. ABD hazine tahvilleri getiri eğrisinde geçtiğimiz cuma günü ve Mart ayının ilk işlem gününe göre baktığımızda tüm vadelerde getirilerde yükseliş yaşandığı görülmekte. Mart ayı başından itibaren 2 yıllık ABD hazine tahvillerinde 6 baz puanlık yükseliş ile 3.98, 10 yıllıklarda 18 baz puanlık yükseliş ile 4.33 seviyesinde, 30 yıllıklarda 23 baz puanlık değişimlerle 4.68 seviyesinde olduğu görülmekte. Açıklanan ek gümrük tarifeleri enflasyonun büyümenin üzerinde hareket edeceği endişeleri getirilerdeki yükselişi desteklediği söylenebilir. ABD tarafında ayrıca yeni ABD hazine tahvil ihracı gerçekleşti. 2 yıllık ihraç getirisi %3,984 olurken 5 yıllık ortalama getiri %4,10 seviyesinde ve 7 yıllık ihracın getirisi ise %4,233 olarak gerçekleşmiş oldu. Türkiye CDS risk primi haftaya 327 seviyesinde başladı. Hafta içinde geçen haftaya göre daha iyimser havanın olması ile 293 seviyesine kadar geriledi. 28 Mart günü haftanın son işlem gününde tekrardan 316 seviyesinde yatay pozitif hareketini sürdürüyor. Türkiye 10 yıllık hazine euro tahvilin getirisinde yaklaşık 3 baz puanlık düşüş ile %7,51 ile alıcılı seyir izledi. Dolar endeksi Trump'ın ek gümrük tarifeleri söylemi ile çarşamba günü 104.66 seviyesine kadar çıkarak hafta içindeki en yüksek seviyesine ulaştı. 103.84 seviyesine kadar geri çekilmeler yaşandığı haftayı %0,29 artış ile 104,40 seviyesinde pozitif olarak devam ediyor. Euro USD paritesi 1.0814 seviyesinden başladığı haftaya Trump'ın Avrupa Birliği'ne ABD'ye karşı Kanada ile birlikte ortak hareket etmeleri halinde yeni tarifelerin uygulanacağı söylemiyle Perşembe günü hafta içindeki en fazla düşüşü olan 1.0737 seviyesine geriledi. Dolara talebin azaldığı anlarda 1.0820 ve bu seviyenin üzerinde işlem gördü. Bugün ise tekrardan dolara talebin artması ile 1.0780 seviyesinin altında hareket ediyor. Ons altın hafta başında ABD tahvillerindeki sakin seyre paralel dar bantta hareket etmişti. Trump'ın yeni gümrük tarifelerini açıklaması ardından güvenli liman algısı ile yükselişe geçen altın 3085 dolar seviyesini 28 Mart'ta test ederek rekor tazeledi. Hafif geri çekilmelerle 3074 dolardan işlem görse de %1.72 artışını ve pozitif görünümünü sürdürüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.